Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bir önceki bölümde neler yapmıştık? Ticaret taleple Ruslara indirmiştik. Haberiniz olsun. Ondan sonra şimdi vassallıktan kurtulmak için, Osmanlı'yı diriltmek için amacımız şu: Yunanistan'ın Anadolu topraklarını ele geçirmesini sağlayacağız ve ondan sonra Yunanistan'a bir saldırı gerçekleştireceğiz ve Osmanlı'yı kurtaracağız. Haberiniz olsun. Osmanlı ile birlikte böyle bir e, anlaşmayla gideceğiz. Aramızda iyileştirelim. Şimdi direkt ben Ruslara savaşımızı ilan ediyorum. Beklemiyorum. Vassallık bir yere kadar. Bundan sonra Allah kimin vassalı, kimin şeyi bilemem. Belki ben Rusya'yı vassal ederim. Bilmiyorum. Bakacağız. Evet, saldırılarımız, ilk saldırılarımız gerçekleşiyor ve gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Belki bu dönemde düşebiliriz. Gücü bize yetiyor herhalde. Orduyu buraya basmış. Terbiyesiz herif. Sınır bölgelerinde yani. Oğlum ben toprak Umman'ı alırım ya. Umman'ı almak istiyorum. Umman'ı almak istiyorum bu arada. Umman'ı yedirtmem. Rusları bu durumda düşüreceğiz abi. Rusları bu durumda düşüreceğiz. Barış teklifini kabul ediyor mu bunlar şimdi? Yok. Hepsini alamıyoruz. Abi sınırda bekleyebiliriz. Onun dışında bakıyorum şöyle alabileceğim herhangi bir yer. Birleşik Krallık'tan askeri erişim verir mi? Yok, vermiyor. Yani alabileceğim Britanya Hindistan'dan askeri erişim alabilirim ya. Alsam da ne işime yarayacak? Şu anda Ruslar çöküyor. Ne oldu lan? Nereden bana? Ha, aha. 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 Gel aslanım gel. Gel de bir Ottoman tokadını gör. Hadi bakayım. Şuraya yirmi bir binlik ordu bölelim. Yunanistan her burada düştüğünde biz girişimizi yapacağız. Haberiniz olsun. Şu anda evet kuzey bölümünde oradan toprak <laughs> almak biraz zor olacak. Biz ne yapmışız oğlum ya? Hani var mı eyalet abi? sekiz eyalet. Ha burada. Şu orayı da alıyorlar muhtemelen. Aynen öyle. Abi ben barış anlaşmasına gidiyorum. Belki Ruslarla ikinci bir savaş yapabiliriz. Ki her yeri alabiliyorum. Herhalde. Aynen öyle. Her yeri alabiliyorum ha. dört puanım var. Orayı da alabiliyorum. Çok iyi abi. Ben barış anlaşmasına gidiyorum ama otuz turluk. Ben bir daha savaşacağım. Aynen öyle hocam. Ve Ruslardan kurtulmuş olduk abi. Ama Ruslar bizden kurtulamayacak. Bunu da yazın bir kenara. Bunu da Vosfort söyledi dersiniz. Azerbe yani Ruslar Azerbaycan'dan kurtuldu ama bizden Ruslar kurtarıl kurtarılmayacak abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Osmanlı ilerliyor. Oo. Şimdi gelirleri arttırmak için ne yapabiliriz? Yani orduyu şöyle bir bölsem gelir azalır mı ya?
Bir orduyu terhis edebiliriz abi. Hangi orduyu terhis etsek? Yani Umman bölgesindeki ordu gereksiz gibi gözüküyor. Çok saçma bir stil ama mecburen yapacağız. Avustralya'ya girsek mi ya? Yok ya, Avustralya'ya girsek ne yapacağım? Bunu ters et hocam. Bunu ters et. on sekiz bin gelir. Aa, ondan sonra şunu da ters edelim ya, gerek. Şu orduyu ters edebiliriz aslında, kırk sekiz binlik orduyu. Barış bitiyor bu arada. Çok iyi. Hocam ha, şuradaki orduyu ters edeceğim. Yeter ya. Azıcık kâra geçsek yeter. Tamam. O da olmadı. Buradan ordu bakımına versem aynen öyle. Tamam. Kâra geçtik. Kâra geçtik. Bundan sonra borcumuz herhangi bir yere yok. Önce biraz paramız biriksin, öyle asimilasyon işlemlerimizi yapalım. İsveç bayağı bir büyük toprağını almış. Saint Petersburg dönemlerine, hani bölgelerine kadar inmiş. Hay ananı avradım. Oğlum benim burada toprağım var ya. Benim başkentim bura mı oğlum? Ne oraya atıp duruyorsun beni ya? Aha, Ruslar Anadolu'da açılmış. Bu arada Yunanistan savaşı bitirmiş gibi gözüküyor. Fransız, İngiliz, oha. Ottoman Empire ne yapıyor abi? Ee, ittifakla, aha kabul ediyorlar. Helal lan. Türküz abi. Bir dakika. Biz bu İngiliz savaşına girsek. Ama ekonomi yok. Ekonomi yok bak. Yanlış hareket yapmayalım. Yanlış hareket yapmayalım. Ekonomimiz yok. Yeni Zelanda mı? Güney Afrika Birliği, Mahra. Mahra tamam burası. Ekonomi yok beyler. Bekleyin. Sakin olun. Acele davranırsak biteriz. Çok iyi şu anda. Anadolu şu anda Rusların hakimiyeti üzerinde. Ee, ama benim Anadolu'ya gitmem biraz zor olacak. Yani askeri erişim alamayacağım maalesef. Aha. Açıldı beyler. Koridor açıldı. Koridor açıldı. Ruslara tekrardan bir savaş ilan ediyorum. Almanlarla falan da müttefik olduk bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Ve koridorumuz açıldı hocam. Koridorumuz açıldı. Girişimizi yapıyoruz. Paramız pek yok. Biliyorum. Ama olsun abi. Önemli değil. Önemli değil. Paramızın illa yani her türlü para olacak değil. Her türlü para olacak değil. Paramız olmadan da savaşırız. Yeter ki Osmanlı'yı bitmek amacıyla savaşacağız. Çok iyi. Şimdi Osmanlı'ya ben ticaret taleple eyaletleri vereceğim. Haberiniz olsun. Ee, ya bir izin versen ne olurdu? Abi Hindistan'la aramız mükemmel, ver ya. Abi niye vermiyorsun ya?
Niye vermiyorsun reis? Yani ne derdin var bende? Ne derdin var? He? Vermiyor. Verme. Ne yapalım? Seni de alırız. Oğlum Kurtuluş Savaşı Türkiye'sine döndü. Bu ne lan? Hayda. Hayda. Benim orada ordum mu yoktu ya? Orada ordumuz mu yoktu ya? Tüh. Neyse. Önemli değil lan. Önemli değil. Ruslarda bir asiler falan çıksa, yeni devletler çıksa ne güleriz ya. Ne güzel olur abi. Abi ne güzel olur ama ya. Çok güzel. Şurayı da alalım. Ortada kalan şehirlerimizdeki askerleri de durdurmaya gerek yok. Aynen öyle. Burası sınır. Burası orta. Şuraya git. Tamam. Eksi on beş bin bir gelirimiz var ve bu gelir yani çok da iyi değil. Tıkandık. <laughs> Yani muhtemelen Romanya şurada düşecek. Evet, düştü bile. Biraz daha düş. Biraz daha düş. Düş. Abi düşmüyorsun ama ya. Hadi abi. Oğlum adam düşmedi, aldı lan geri geri. Heh, düştü, tamam. Tam istediğimiz gibi şu anda. Düştü. Mis. Şu anda mis abi. Harbiden mis. Devam. Kafkasya'dan ilerleyeceğiz. Anadolu'dan toprak alacağız. Ve ilerlememizi sürdüreceğiz. Tam istediğim gibi oluyor şu anda. Şu anda tam istediğimiz gibi oluyor. Umarım şurada düşer. Umarım orada düşer. Hadi bakayım. Tüh, düşmedi ama olsun abi. Şu anda barış anlaşmasına gidebiliriz. Benim alabileceğim pek de bir yer kalmadı. yüzde otuz üçlük bir skorumuz var ve tamamını alamıyoruz yine. Biraz bekleyebiliriz yine Rusya'nın böyle büyük bir gazaba uğramasını. Onun dışında şöyle ordularımızın ortada kalan bölgelerine bir göndereyim. Ruslar herhalde bir çıkartma atamaz bize. Aa, burada da düşmüşler. Güzel lan. Devam hocam. Mis. Şuraya da bir ordu göndereyim. Onun dışında yani Van Birleşik Kralım. Okey. Şöyle ana bölgemizde olan orduları da bir sınırlara çekmek mantıklı olabilir. Şuradaki ordu biraz bekleyebilir. Sen de şöyle gel. Reis seni ters etsek kâra mı geçsek ya? Şu anda bakıyorum herhangi bir hani Rus askerinin durumu na da yani ekonomik anlamda bitiyiz abi. Ekonomiyi canlandırıyorum. Ekonomiyi canlandırıyorum. Gelirde kötüyüz. Gelirde harbi kötüyüz. Hemen geliri düzeltiyorum. Ee, şurada bir orduyu dağıtma işlemi başlatalım. Şu anda on binlik bir gelirimiz var. Ee, buradaki orduyu da ters edeceğim maalesef. Yapabileceğim bir şey yok. yedi bin. Burayı ters etmeye gerek yok. Şuranın yarısını edelim.
Şuranın yarısını edelim. Artık kâra geçeriz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Tamam. Güzel. Güzel güzel. yüzde altmış bir. Yok mu hocam şöyle yüzde seksen ya? Moğolistan. Hadi Çin bir şey yapın ya. Oğlum girin de hızlı hızlı alak anasını savaşı ya. Hadi. Bitir abi adamı. Ha şöyle ya. Ha. Kaç oldu? yüz yetmiş bir. yetmiş altı, yetmiş yedi. Şu anda istediğimi verirsen tabii ki de seve seve. Aynen öyle. İstediğimi verirsen neden barış teklifini kabul etmeyeyim. Ama Rus toprağı var bir tane. Orayı da ye- yemeden gitmem. Orayı da yemeden gitmem. Hadi aslanım. Yok, sana vermem. Sana vermem. Sana vermem hocam. Verir miyiz oğlum? Yer mi lan bu Anadolu çocuğu? Tamam. İstediğimiz gibi her şey karşılanıyor ve mis. Harbiden mis. Hemen orduyu bir Bakü'de toparlanma sürecine götüreyim. Sonra Anadolu'yu tekrardan dizayn edeceğiz. Tekrardan dizayn edeceğiz. Fransa burayı aldı. Hiç hoş olmadı. Fransa ile bir savaş ilanı olabilir. La garibim Almanlara olan oldu ya. Hiç kalmadı abi adamlar. <laughs> Harbiden hiç kalmadı ya. Ya bu Almanlar çektiği nedir ya? Bir önceki seride de ne çektik be? Harbiden ne çektik be? Neyse hocam, toparlayacağız. Düzelteceğiz inşallah be. Ottoman Empire. Hadi hocam. Ee, beyler. Ya ama girsem kabul etmeyecek ki barış teklifini. Ben onu sevmiyorum ya. Bu kimin toprağı? Avusturya Macaristan'ın. Ruslar oradan toparlıyor. Aa, Fransa Birleşik Krallığı'na girse hoş olmaz. Şurada asiler çıktı Fransa'nın içinde. Onu şuna bir bakıyorum öyle. Yani kim kime dalabilir İngiltere Krallığı için. İspanya, Portekiz. Ya Portekiz alabilir ya. Alırsın değil mi hocam? Biraz yardım edelim. Geri kalan da asimilasyon işlemlerimizi yapalım da buralar mutsuzluğun yani nirvanasını görmek üzeredir. O yüzden asimilasyon işlemi gerçekten gerekiyor. Evet, Portekiz güneyden girdi. Ama Güney Afrika ha ha al hocam, sana da bir özgürlüğünü kavuşturalım da. Portekiz'le niye savaşıyorsunuz lan? Belçika'da Afrika ülkesi olarak bence İngiltere'ye girmeli abi. Bence girmeli İngiltere'ye. Aha, Ruslarla sınırımız olmuş. Güzel. Güzel hocam, güzel. Romanya barış teklifine gitmiş mi? Yok. Gitmemiş. Peki İtalya. İtalya, İtalya, İtalya. İngilizlere saldırsaydı ne olurdu ona bir görmek istiyorum ya. Onu bir görmek istiyorum. Hadi hocam. Saldırın da bir görelim ya.
Çok güzel. Ee, burada ordumuz hala hazırda var. Şurada çok ordu lan bu. Buraya fazla bile abi. Şuraya fazla yani. üç bin. Ha, şuraya bas işte. Ee, Anadolu'ya pek de göndermeye gerek yok. Bu orduyu ben şey olarak çıkartmak istiyorum. Sen nereye gidiyorsun reis ya? Şurada liman yok muymuş abi? Neyse önemli değil. Önemli değil. Evet. Doğu cephesinde şu anda güçlü. Bakıyorum abi. Şu anda bakıyorum. Tamam, Ruslarla tam savaşmalık dönem. Yani aslında Birleşik Krallığı önce Ruslara mı yedirseydik? Bence mantıklı ya. Rusları ama orayı almadan önce bilmiyorum, çok kararsız kaldım yani. Ben giriyorum. Ben giriyorum abi. Çok kararsız kaldım ama giriyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Giriyorum. Gir abi. Gir. İngiliz toprakları orada olmasını istemiyordum. Ama maalesef orada ordular var. Bakü'de ordumuz kalmamış. Hemen şuraya bir ordu basalım. Şöyle yeterli. Tamam. Kırım'ı ele geçirdik. Çok güzel. Asya'dan ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Mis. Şuraya orduyu böleyim. Şu anda yüzde yedilik bir savaş skorumuz var. Bak sen bana vermiyordun ama ben sana veriyorum bak. Ben sana veriyorum. Sen bana vermiyordun ama ben sana veriyordum. Çin ne yapıyorsun abi? O ordu ne lan? Oo, milyon ordusu var lan adamın. Bir biz garibanız diyeceğim de biz de gariban değiliz bu arada yani. Biz de az, az falan değiliz ha. Ya Osmanlı İngiltere savaşı bitmedi değil mi? Ya ben İngiltere'yi aradan çıkartmak istiyorum bu arada ya. Neyse dur şu Rusları bir indireyim tam tamına. Ondan sonra bakacağım. İngiltere savaşına bakacağım. Çok iyi hocam. Yani sınırlarımız biraz kötü olacak ama ya pek de kötü olmaz ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Güzel. Rusları o hakimiyetini bitirmiş olduk abi. Bundan sonra artistlik yapmayacaktın. O bana hakaret ettin ya, o günden sonra ben harbiden sana kinlendim aslanım. Ben sana kinlendim. Şu toprağı da alayım, barış anlaşmasına gideceğim. Ben barış anlaşmasına gidiyorum. Hiç beklemiyorum. Ne almışım ne etmişim. Tamam. Mis. Mis. Yalan oldu oğlum. <laughs> Adam harbiden yalan oldu ya. yirmi dört binlik ordumuz var. Hemen şuraya çek. Kim bu? Oo, Ottoman Empire. Helal lan aslanım. Helal lan Osmanlı. Bu arada Anadolu'yu Osmanlı'ya vereceğim. Direkt veriyorum bu arada ya. Eyaletler seç. Seç, seç, seç. Bir tane mi eyalet verebiliyorum lan?
Bir dakika. Ha, Osmanlı eyaleti lan, pardon. Ben de ne yapıyorum ya? Ee, Hopa'yı vereceğim. Kars'ı vereceğim. Patos'u vereceğim. Tamam. Ondan sonra böyle güzel olur abi. Hatta Umman bölgesinde verebilirim. Versem mi? Şimdilik belki bana lazım olabilir. Necit'i falan fethettikten sonra verebilirim. Para da veriyorum hocam. Şöyle bir yardım. Ya ben böyle delikanlı adam görmedim diyecek ya. Görüyor musun? Artık Anadolu'nun doğu tarafı Osmanlı İmparatorluğu'na kazandırılmış oldu. Sırada kim var? Fransızlar. Yunanlılar. Hepsi var abi. İtalyalılar. Kesinlikle. Kesinlikle. Bir kere Romanya'yı ellemeyeceğim şu anda ama yani Romanya'nın şu anda İtalya, ya bir kere Fransızlar İngiltere'yi düşürebilir Avrupa'da. Ama çok güçlü olacaklar. İspanya Fransa savaşını başlatabilirim. Fransızları düşürmek için. İtalya Fransa savaşını başlatabilirim. Yine Fransızları düşürmek için. Hollanda Fransa savaşını başlatabilirim. Ee, İsveç savaşı Fransa savaşını başlatabiliriz. Danimarka için de başlatabiliriz. Bence güzel olur gayet. Mis. Fransa'yı dört bir taraftan kuşatsınlar abi. Bakıyorum şöyle. Belçika İngiltere'yi indirmiş. Peki Belçika reisim gel bir de Fransa'yı indir ya. Gel bir de Fransa'yı tokatla da bir görelim şu namını. Bir görelim. Mis. Devam hocam. Evet. Bölme işlemi başlıyor. Kaldığı yerden. Hatta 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 Anadolu'yu bana bırakın. Anadolu'yu bana bir bırakır mısınız hocam? Anadolu'yu bir bana bırakın. Ben de savaşacağım. Evet, Fransa'ya savaşımı ilan ediyorum. Hatta İstanbul'a gidiyorum hocam. Hatta İstanbul'a gidiyorum ve ordumun Fransızları, yani Fransız toprakları Anadolu'da olmayacak abi. Fransızlar Anadolu'da ne işi var lan? Ancak turist olarak gelirsiniz. Başka da gelemezsiniz. Yozgat'ta sizin ne işiniz var? Oğlum sizin Yozgat'ta ne işiniz var lan? Böyle olmaz. Böyle olmaz. Devam. Mis. Şu anda harbiden istediğimiz gibi gidiyor. Ege'yi de ele geçireceğiz. Anadolu'nun Akdeniz'i, Orta Doğu'yu tamamıyla ele geçirmeyi hedefliyoruz. Şu anda Akdeniz'de pek de bir sıkıntı yok. Ama biraz Trakya bölgesinde biraz düşebiliriz. Bilmiyorum. İnşallah düşmeyiz tabii ki de.
İspanya ordusu geliyor. Hat Hatay'a civarını düşürdüğümüz gibi İtalyanların önünü keseceğiz. Ondan sonra böyle saçma sapan karışık bir savaş görmemişsinizdir Age of History tarihinde. <laughs> Ama bizim sayemizde yapıyoruz abi. Bizim sayemizde yapıyoruz bunu. Devam. Ya bir şey soracağım. Trakya bölgesine ben ilerlemeyi düşünüyorum. Ya olursa da gelirse de gelsin ya. Ya gelirse de gelsin abi, hayırdır. Hayırdır oğlum. Tamam, ordu da geldi, al. Al abi, ordu da geldi. Tamam, Fransızları e, Balkanlarda da indireceğim Osmanlı için. Yani alabildiğim kadar toprak almayı düşünüyorum açıkçası. Oo, Avrupa'da silmişler lan. Bu arada İspanya aramızda görmek çok isteriz ya. İspanya'yı müttefik olarak aramızda görmek çok isteriz. Hemen aramızı iyileştirelim. Ben görmek istiyorum bu arada İspanya'yı. Harbiden e, güçlü bir devlet olabiliriz. Çok iyi abi. Sadece şu bölge biraz şey. <laughs> Avusturya yaşayan ölü. Nasıl yaşıyor hala bilmiyorum. Evet, istediğimiz gibi diğer şey. Yunanistan bölgesini yani pek de ellemek istemiyorum açıkçası da, yani Fransızların olduğu için. Tamam, Avrupa'da da güzel ilerliyorum. Orta Doğu'da bitmiş. Keşke İtalya oraya çıkartma atmasaydı ki İtalya'yla da hesaplaşacağız. Tek başımıza giriyoruz ya. Tek başımıza giriyoruz. Her zaman güzeldir abi. Müttefikle girince bu oyunda harbiden girilmiyor. Ki oyunun en saçma yönlerinden biri vassal olarak barış anlaşmasını ben imzalamamdı. Beni de ilgilendirmez dedim. Çok iyi hocam. Ve bundan sonra barış anlaşması yönünde yani bir karar alabiliriz bence. Tamam. Şu anda ne veriyorsa ne alıyorsak bakalım. seksen, yüz otuz dört olmadı hocam. Afrika bölgesi biraz şey. Yani İtalyalılar orada ya illa ben mi düşüreyim ya? İlla ben mi düşüreyim hocam? Yeter oğlum ya. Gel Korsika'yı al.
Oğlum ne oldu lan oraya? Hadi. Ha gayret. Heh şöyle ya. Tamam yüzde kırk iki. yetmiş beşe yüz otuz dokuz. Yine kurtarmıyor. Aa, Ruslar canlanmış. Güzel. Güzel hocam, güzel. Peki nereleri alabiliyoruz? Pek de bir yer alamıyoruz. Bence bekleyelim. Bence bekleyelim. Ama Fransa nerede yeri kaldı ya? kırk altı. Önümüz açılıyor. Geri toparladılar. Ki Avusturya savaşa girmedi mi? Ana. Ha? O zaman direkt şöyle verek ya. İstanbul'u veremiyorum. Bir barış teklifine gitsinler, ne oluyor? Kabul edildi. Ben bir daha savaşırım Fransızlarla. En azından bunlar gelmesin de. Güzel abi, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seri böyle şekilde gidiyor. Azerbaycan'ımızı artık büyüttüğümüz kadar büyüttük. Ottoman Empire olarak da kendi gücüne kavuşturmaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde yine Rusları tokatlayacağız. Osmanlı'yı güçlendireceğiz. Ve Osmanlı'yı eski gücüne kavuşturacağız. İtalyanları tokatlayacağız. İspanya'yı yanımıza çekmeye çalışacağız. Sonra seriyi bitireceğiz. Bence yeterli. Gayet yeterli. Şuradan da asimilasyon işlemini yaparım ben size konuşurken. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.